Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar bir şey yaptım. Bugün bunu yapacağız. Şunu, evet. İlk başta yapmayı denediğim şu var ama bunu kardeşim bozduğu için böyle kaldı. Yeniden bunu böyle bir kağıtlara, A4 kağıdına yapmayı deneyeceğiz bunu. Yani boyayacağız. Bunu yapmayı deneyeceğiz. Foxy'nin kulaklığını yapmayı deneyeceğiz. Bugün malzemeleri yeniden söylüyorum. Yapıştırıcı, makas, biraz turuncu el işi kağıdı, bir şey daha yok. Bir tane de cetvel lazım. Gerekli ve bir tane de kalem, yani kalemle şuralarını falan çizeceğiz. El işi kağıdını falan ölçülünü alacağız. Cetvel bunun için çok lazım olacak. Hemen hemen buradan geçiyoruz. Şöyle bir kağıt aldım. Şunu böyle koyabilirsem. Biraz zorlarsam işi, evet böyle. Daha iyi oldu. Evet, şöyle sen de böyle döndürsem. Evet, böyle o daha iyi oldu. Şimdi böyle kaldıralım. Önce bunu nasıl yaptığımla başlayalım. Önce iki tane kağıtı birleştirmemle başlamışım. 1, 3, 3, 3 tane parçayı birleştirerek bunu yapmışım. Alttaki şeyi şuraları. Ve kulaklıkları katmanı 3 ile 2, 2 arası. Ve şunları da benim bunlar yetmediği için bunları şey yapıyorum. Bu A4 kağıdı benim kafama yetmiyor. Hiçbir şekilde benim bu A4 kağıdı yetmediği için şuralara gibi ek şey yapıyorum, böyle kulaklık gibi bir şey yapıyorum. Mesela var ya, işitme cihazı böyle. Onlar gibi bir şey yapıyorum. Onlar da benim kulağımı tuk tuk tutuyor tabii ki. Yoldan burada çıkıyor. Evet, o zaman başlayalım. Oh. Bu kaç metre? Yani bunu ölçüsüyle yaşamaya çalışıyorum. Çünkü yeri ölçüsüz gittiğim için 2,5 santimetre. 3 kez yani şöyle bir tane katlasam. Buçukluk bir ölçü bırakıyoruz arkadaşlar. 2,5 şuralara gibi falan ediyoruz. Bak şurada gösteriyorum. Yani burada cetvel çok lazımdır. 2,5'luk bir santimetre. Yani bunun uzun 2,5 olacak. Yani şuradan bunun genişliği 2,5 santimetre olacak. Buraları şöyle göstereyim. Ve buraları çizdim.
Bunu böyle iki kez katlayacağım çünkü bu 4 kez sağlam olmasını istiyorum. Böyle. Ha, yaptım. Bunu böyle kesebiliriz. Kestim. Evet. Böylece burada bir tane 4'te 4 olmak üzere iki tane şeyim oldu böyle. Burada 4'te kullanmış daha sağlam yapar bunu. Şöyle kullanabilirsiniz. Buradaki şey bunu daha sağlam ediyor. Şimdi ne yaptım? Bunu en son yapıştırmayı tercih ettim. Çünkü bunu ilk yapıştırdım ve böyle şey oldu. Bu yüzden bunu en son sakın yapıştırmak için kulakları yapacağız. Çünkü şu kağıttan sadece bir tane kulak çıkar. Şöyle yapsam.
Haydi kuzular.
Kulak çıkar mı? Böyle yapsam 4 tane çıkıyor. Yeterli. Böyle yine katlayarak şuradan bir tane de yani 4 santimetre olacak kadar yani genişliği bu da 4 fazla olacağı için 3 yapsanız yeterli. Şöyle 2,5'luk bir santimetre gibi bir şeyle kulaklığı şu gibi yapsak. Şu kulak iyi ama bu çizim yaptım. Daha zarif, daha kaliteli. Ne şöyle. Oldu. Bu kulak kulağımız oldu. Bu böyle bir kulak, bir kulak. Bir kulak bir büyük şuna eşler olsun yeter. Bunun yani 4 şey olduğu için 4 santimetre bunun 3,5 gibi sayılabilir. Böyle oldu. Kulaklığı da şuraya takabiliriz aslında. Ay düştü. Aferin. Burada düşüyordum. Aferin bana. Aferin. Ben buraları biraz temizleyip geliyorum. Böyleydi. Neden bu böyle oldu? Bu nasıl böyle?
Valla.
Kendine koyduğuna baksana. Koydu. Sen yani koyduğuna baksana. Kendine koyduğuna Allah aşkına bir baksana kendine koyduğuna. Beren'de bile daha fazla koyuyor.
Böyle oldu. Şimdi bunun kulaklığı pastel boyayla boyayacağız. Pastel boyalarımı alamıyorum. Pastel boyalarımı bulamıyorum. O ortasını boyayalım.
Doktor düşecek diye.
Evet oldu. Geri kalan birkaç bölümde böyle boyarsam ve yapıştırıcımla arada kalan bölgeyi yapıştırırsam.
Niye? O kadar yağ koyma anne.
Oldu. Akka.
Tayyar Özdemir çiftliğine soruşturacaklar. Sen hiç kimseyi buraya gelmiyor mu? Bir tane doktor. Kars'ta hemşire.
Ha şey yapmıştı evet. Bir doktor hemşire beraber çıkmıştı. Onların da üniversitesi varmış bir şeyler.
Yapıştırdım.
Bunları niye araştıracakmış?
Oldu.
Bunlar da üniversite. Bir tane doktor görürsün. Tayyar Özdemir çiftliğini de araştırırlar.
Oldu. Boyadık. Bu ikincisini. Evet. Bunu yaparız herhalde bunu söylemiştim. Hatta bunu boyayacağız. Şu alt bölümü boyayalım çünkü burası bizim kafamıza gelecek benim.
Sayıda.
Buradan burayı boyayalım. Burada da üstü boyayacağız. Oh. Buradaki yapışkanlarla duruyor.
Şurada kiraları.
Aa, ben burada gözüküyor sanıyorum ama gözükmüyormuş.
Oldu. Şimdi buraları boyayalım.
Hadi bebeğim.
Hemen boyuyoruz. Enerji, bu nasıl bir enerji? Enerji. Evet, oldu arkadaşlar. Şöyle koyacağız. Şöyle bırakacağız. Şöyle. Bunu biraz şöyle bunlara da bant şey yapabiliriz. Böyle bırakabiliriz. Her türlü fark ediyor. Bunu yaptık. Burada yaptık. Şimdi iki çubuğa geçiyoruz ama kağıdım kalmadığı için başka bir kağıt alacağım. Böyle görebilirsiniz. Olmadı. Ben bunu kesiyorum.
Ben bunu daha şey yoğurayım.
Oldu. Bunları da yapıştırmaya başlayalım. Ay, boyamaya diyorum. Boyamaya başlayalım.
Nerede kaçan patron
Oldu değil mi? Bakayım şu taraftan oldu. Bak böyle tam kesmişim ya. Baksana Atatürk'ün yüzü. Ama ben yapamam. Arkasına yapsam burada Atatürk şöyle. Evet, buraya yapıştıracağım. Yüzüm arkanıza deyin böyle. Gelmişsin. İyi olur. Ters mi yaptım? Böyle mi gelecek? Tamam tamam. Doğru. Burayı boyamak zorundayım. Burası burası oluyor. Fark etmiyor artık ya. Yok benim tamam neyse yaptığım şeyler bu ama. Neyse. Olsun yapacağım yapacağım. Bu da öyle. Ay, turuncuya boyadım yanlışlıkla. Böyle böyle şöyle boyasam. Evet. Hiç boyamamış gibi gözüküyor buraları. Başka bir kırmızı boyamız var mı? Yok. Nasıl boyasam? Hem dur gibi oldu. Her neyse böyle olsun.
Ben buraları boyayalım.
Evet. Yine mi göremediniz? Böyle yaptım. Boyadığımı göremiyorsunuz. O yüzden burada bir boyama yapacağım. Siz görün diye böyle bir boyama yapıyorum.
Elmalar yazmazsın ki yalamaz.
Hani bu hiç tutmaz ama deneyelim. Böyle oldu. Birisi büyük, birisi küçük olarak. Böyle orada bayağı bir fark var. Böyle arkada böyle burada Atatürk'ün gözü var. Böyle oldu. Bunu böyle takacağız. Takacağız. Bu çok minik oldu. Neyse artık yaptık. Bunu yapabilmek için bunu böyle kat. Şimdi bunu şöyle bir test edelim. Şey yapabilmek için böyle test. Şöyle böyle olsa olur. O oluyor evet. Ben şimdi bunu böyle denesem. Oh, kafam nerede hiç gelmiyor. Bu bayağı bir işim olacak bunlarla. Şey yaptık. Şimdi bunları yaptırma zamanı. Bu yaptırıcı ile şöyle yaptırıyorum. Evet, buraları da yaptırdım. Buraya hem böyle şey yapıyorum. Buradan dur.
Kocacığım yiyecek misin?
Böyle bir şey yaparsak.
Koyayım mı? Tamam mı?
Ne o?
Tamam.
Evet oldu. Boyayı yapıyorum. Büyük büyük bir fark oldu. Şöyle yapsam daha iyi olur. Burada biraz fark olsun ve yakın olsunlar. Fark ettik ama bayağı yakın oldu.
Bunlar da başka ya.
Ahmet bir tane versene. Yarın halam gelecekmiş.
Lan yeter.
Halamı özlemiş.
Akşama mı? Akşam gelsin.
Seni görünce uyumuş.
Oldu. Böyle oldu. Oha, bayağı bayağı açtım. Böyle oldu şimdi. Birisi büyük, birisi küçük oldu.
Tamam yedim ben kalanı.
Şimdi bunları kendim yapıyorum.
Lan ye bırak. Duvardan geliyor ha. Dur getireyim ben sana. Lan yeter.
Şimdi ben bunu şöyle bir denedim. Aslında bu oluyor. Çok iyi oluyor. Fakat kulaklarımdan buralara yetmiyor. Ben bunu kulaklarıma böyle sabitleyeceğim. Mesela şu kulağım olsun, böyle şey yapacağım. Hani bir şey yapacağım ya.
Telefonu getireyim ben.
Sonra buradan keselim.
Niye bakıyorsun?
Şöyle.
Gözünü ne yapacaksın sen?
Şu olsa böyle.
Tamam dışarı hadi bak. Genel mi?
Şöyle şöyle şey yaptık. Böyle.
Kızım maaşını çekiyor.
Ondan
Bunu yaptım. İki tane çıkardım bak. Ben şöyle yaptım, size göstereyim. Şuradan böyle yaparsanız yeterli olur. Biraz şöyle bir parantez da yeterli olabilir. Bunları buraya yapıştırıp buraya turuncu da boyayabilirsiniz. Şuraları şey unutmuşum. Kestim. Ben böyle yerine yapıştıralım. Yay. Evet. Şurada biraz yerimiz var. Burayı yapıştırdık. Şimdi buraya turuncu boyamak sıra. Burada bu video hiç tutmaz ya bence de. Yani uzun oldu, 20 dakika. Oo, 20 dakika mı olmuş? Bir de diğer video var 15 dakikalık. O 33 dakika. Bunun boş zamanlarını şarkı biraz hızlandırma ile 10 dakika yapmaya çalışırım. Neden bu şey hiçbir yerde görünmüyor bu şey? Daha iyi olur. Şöyle boyuyorum.
Var yanında ekmeği
Ve artık son kardeşim yine bakıyor şuralarda. Yine buraya koymak gelecek. Boyuyorum. Daha sonra bir şey olur. Şöyle yapıyorum. Böyle oldu. Bu tane hemen. Şimdi yaptım bunları.
Ben de sana bir şey yapıyorum.
Bunları yaptım.
Ben de sana bir şey yapıyorum.
Ve bunu şey yapacağım. Kendi üzerime göstereceğim.
Ben de bir şey yapıyorum.
Biraz bekleyin.
Anne pasta boyalarım nerede?
Şöyle oldu. Böyle.
Ne bileyim Beren ben.
Ben de bilmiyorum.
Bence iyi oldu. Şöyle.
Sen abi verdin, sen koydun.
Bunlar Foxy'nin, bu Foxy'nin kulaklarını yaptık.
Vallahi bilmiyorum bak.
Herkese görüşmek üzere. Bay bay.